Evet arkadaşlar, ben şimdi sizlere küçük bir kurbağa yapacağım. Öncelikle malzemeleri söyleyeyim. Bir tane yapıştırıcı, kalem, A4 kağıdı ve ben bunları kestim gözlerini yapmak için. Pembe ve yeşil fon kartonu, dil ve gövdesini yapmak için. Şimdi başlıyorum. Öncelikle arkadaşlar gözlerini yapacağım. Gözlerini yapıştıracağım ilk önce. Ama ilk önce bunu yapıştırmadan göz bebeklerinin içini çizeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi göz bebeklerini yaptım ve buraya yapıştıracağım. Evet arkadaşlar, birincisini yapıştırdım. Şimdi ikincisini yapıştıracağım. Arkadaşlar şimdi gözleri yapıştırdım. Şimdi bir tane önce bunu kapatacağım. Sonra burada bir tane dil yaptım. Ama ilk önce bunu yapmadan önce ağzını çizeceğim. Evet arkadaşlar, ağzını çizdim. Şimdi bu dilini kıvrıştıracağım. Öncelikle kaleme doluyorum bunu. Dilin ucundan doluyorum. Sonra bunu çekiyorum. Bakın kıvrıştı. Şimdi bunun ucuna da yapıştırıcı sürüyorum. Evet arkadaşlar, kurbağam bu kadardır. Görüşürüz, hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.